Merhabalar efendim, merhabalar. Yine muhteşem bir evle karşınızdayız. Bu ne böyle derme çatma çadır gibi?
Orası yatak odası Kadir.
Yatak odası mı? Bu da cibinlik mi? Aa, koridoru bölmüşler, oda yapmışlar.
Buradan görünüyor işte Kadir. Altta yatak var. Orada da oda var. Yatak odası.
Hem Allah seni kahretmesin. Bir şey diyeceğim. <laughs> Güneşlik çekmiş, bir de üstüne tül takmış.
Siyah tül.
Ne kadar saçma bir ev modeli.
Mimar Kadir Bey, hoş geldiniz.
Ne hoş bulduk. Hiç hoşuma gitmedi.
Hadi gelin.
Evet, mutfağa giriyoruz. Bismillah, acaba nasıl bir mutfak?
Haftanın üçüncü gününde Müge Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin mutfağı eski tip mutfak dolaplarıyla dikkat çekiyor. Bu mutfakta bol miktarda yağ, toz ve pislik bulunuyor. Fayansların sararmış görüntüsü, pencerenin perişan hali ve zeminden tavana kadar ulaşan pislik fazla söze gerek bırakmıyor. Müge Hanım'ı zorlu bir mutfak etabı bekliyor.
Oh, işler ayna, çal çal oyna.
Mis gibi.
Cama bak, cama cama cama.
Çok güzel.
Cam da doğalgaz borusundan açılmıyor zaten.
Bayıldım. Bayıldım.
Bir de her işleri aşikarmış gibi cama film çekmişler. Dolaplar çok eski dolap.
Ay bu en pis benim evim bence. Bu ne ya?
Baksana şu lavabonun içinin kısmına bak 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 bak.
Sen şuraya bak.
Şunun içlerine baksana, bak musluklara bak.
Çö en temizi çöp burada. Muhteşem, muhteşem.
Vallahi bak ocak güzel, çok yağlı değil ama aspiratörüm berbat.
Neresi güzel ya? Ha şu güzel.
Aspiratör berbat, aspiratörün üstündeki dolap berbat, fayanslar berbat. Hii, şunun arasını görüyor musun Müge? Bak her yeri iyi gez Müge.
Orası kaynananın nesiydi?
Kaynana bölmesi burası.
<laughs> Kaynana bölmesi.
Kaynanan gelir buraya bakar.
Evet.
Bunlar güzel.
Mutfağı mahvederim ben.
Şimdi buzdolabının lastikleri de kötü. Mutfak berbat anlayacağınız.
Müge bence bugün mutfaktan çıkabileceğini zannetmiyorum. Mutfaktan Müge çıkamayacak bugün.
Evet, salona geçelim hemen.
Bu kapıya ne diyorsunuz? Arası üstü falan hep toz.
Cama bakar mısın?
Leş gibi ya.
Cam sararmış, bu camın tellenmesi lazım.
Tamam tamam telleriz. Abartmayın canım siz de. Temiz eve girecek halimiz yoktu herhalde.
Yani ama kirli, cidden de bayağı da kirliymiş. Ah parmağım acıdı. Hadi salona. Hadi gel salona geçiyoruz.
Salon.
Müge Hanım'ın temizleyeceği salon küçük ve sade. Dağınıklık ve pislik kötü bir manzara oluştursa da yarışmacımızı zorlayacak fazla bir detay bulunmuyor bu salonda. Lekeli koltuklar ve kirli camlar dışında sadece birkaç küçük mobilya elden geçirilmeyi bekliyor. Bakalım Müge Hanım bu manzara için neler söylüyor.
Evet, mavi mavi masma. Oo, evin salonun rengine bak.
Halının rengine bak, seccade gibi.
Müge.
Efendim.
Kolt, bu ne yatak mı kolt? O hep yakmışlar koltuğu.
Müge'nin salonu çok basitti. Salonu e, puan verirken hiç değerlendirmeyi düşünmüyorum. O kadar basit.
Müge koltuklar güzel, temiz.
Evet.
Yerde de çok fazla eşya yok salon olarak. Bir tablon, televizyon, bir de şeyim var, camım var.
Duvarlar çok, şu duvar kirli, öbürleri o kadar değil.
Salondaki koltuklar zaten iki tane koltuk gördüm. Ee, salonda pek bir şey yok. Benden tavanı silmemi ve duvarları silmemi istemişti. Müge'den bunu bekliyorum bugün.
Ama ben beğendim. Salon kolay. Yani mutfakta rahat rahat bir iş çıkartabilirsin.
Evet.
Salona heyecan yapmana gerek yok. Ama burayı da tabii yalap şalap yapmayacağız.
Ya tabii ki.
Yerdeki halı zaten halı değil, kilim tar... Bu ne kız?
Bunu atarız makinaya, mis gibi olur.
Bakar mı? Evet, bunu en başta makineye atarız.
Evet.
Çok kötü olmuş. Peki hadi tuvalete. Bence bu evde tuvalet çok kirlidir.
Mutfak o halde yemek yiyorlarsa.
Evet, anladım. Geç Mügeciğim.
Evimizin banyosu uzun zamandır temizlikten nasibini almamış gibi görünüyor. Bu küçük banyoda klozetin kalıplaşmış lekeleri, duşakabinin perişan hali ve fayansların pisliği öne çıkıyor. Bakalım temizlik üstadımız Kadir bu banyo hakkında neler düşünüyor?
Oh, banyoda ayakkabılık. Ee, sonuna bakar mısın Müge?
Iıı.
Evet, bakıyorum. Genel olarak çok çok bir ağır kir yok.
Bakamıyorum, İğrenç.
Klozet berbattı. Müge'den o klozette iyi bir performans bekliyorum. Elini içine sokup iyice temizlemesini bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Buna sen yağ sökücüye sık. Üstüne de bulaşık makinesi parlatıcısını dök. Ayna gibi o. Ben sana söyleyeyim.
Ben öyle yapmıyorum.
Bunu da geçen gün öğrendi.
Ben başka türlü yapıyorum.
Deniyorum evde. Hayır, çok güzel oluyor. Başka türlü bırak, süre yok Müge. Evet. Nereden başlayacağım Müge?
E, mutfaktan başlayacağım.
Mutfak. Peki.
En kirli yer mutfak.
Peki mutfağa gidiyoruz o zaman. Buraya bir şey dökecek misin?
Aslında gerek var ya. Dökeyim dökeyim.
Neye dökeceksin?
Klozete dökmem lazım.
Peki direkt içine mi dökeceksin? Yani bir şey yapacak mısın?
Her yerine dökeceğim.
Peki. O zaman dökmemize gerek yok efendim. En son dökeriz zaten.
Ama dökeceğim diyor.
Hayır, gereken şeyi söylemediği için o zaman bir anlamı yok. Bir işe yaramaz o yüzden.
Nasıl ya? Ne gerekiyordu ki?
Yani direkt içine direkt dökecek misin onu?
E ne yapacağım? Dökeceğim ya.
Tamam, o zaman dökmemize gerek yok. Bir işe yaramaz. Sonra bütün set tuvalete giremiyor. Adamlar akşama kadar <laughs> bekliyorlar.
Ya bana ne ya?
Biraz daha böyle yaparsa prostat olacak bütün set.
<laughs> Dökeceğim, hayır. Şuralarda bir şey sıkmam lazım.
Bir şey diyeceğim, öyle dökmenin ona bir faydası olmaz. Onun için söylüyorum. Taktiği bilmiyorsun.
E ne o zaman söyle. E söylesene hadi.
Dibindeki suyu alman lazım ki o kireç sökücü oraya fa...
Onun Ne alakası var?
Aa, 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 Müge.
Ne alakası var?
Hani kız sen bu buraya gelmeden önce bu programı on kere izlemiştin.
İzledim de yani tamam su- suyu çekiyorlar gördüm ama ne alakası var yani?
Bunun içindeki suyunu... Şimdi suyu çekmezsen kireç sökücü suya e, dökülür.
Su var ya içinde.
Hayır bak suyla serileşti. Ne o şey anla.
İnceltir diyorsun.
İnceltirdiği için o fışırdamaz. İçinde kalır.
Hmm.
Sen o suyu alacaksın ki oraya hışır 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 etsin.
Müge'nin bu evde evin hakkından gelebileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok zorlu bir ev. İyi ki bana çıkmamış. Kendimi şanslı hissediyorum. Gerçekten ben evden gözüm korktu diyebilirim.
İyi hadi alayım başlayalım o zaman.
Tamam dur o zaman malzemeleri alalım da gelelim.
Hadi alıp gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.